Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed'le Herobrine Chamber oynuyoruz.
Merhaba.
Let's play a game, shall we?
1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi.
6 kişi mi? Oo.
Diyor, ne diyor, ne diyor? Ne yapın diyor.
Bekle ya, başlıyoruz.
Water Call. Aa, en çok sevdiğim bu işte.
Ah, en sevdiğim. Gel.
Oh.
Öldün değil mi?
Hayır.
3 4 kişi kaldık. Siyah.
Siyah siyah.
Lan. Oh, son bir atlayış.
Kaçtı lan.
Aha, Ender. Nerede?
Oh! Vurdum. Oba!
Hadi.
Ben birinciyim.
Ben vuramadım. Evet, vuramadım.
Sen bebesin.
En azından ikinciyim ben.
Hı. Adam daha yeni atıyor ya.
Ah, yellow. En sevdiğim benim bu, en basit çünkü.
Abi. <laughs>
Düştün, önümde düştün. Pink. Bu değil var ya, hepimiz pazara gittik.
Pink öl.
Ben dedim o değil.
TNT'den kaç.
Ah ya.
Nasıl öldüm ya?
Sen yaşıyor musun?
Hayır, öldüm.
Ben ikinci. Oo, adam 4 puan oldu. Ya. Of.
Uf, adam önümü çok pis kesti ha.
Öldüm.
Kim?
Aa, kim abi şu Marion kazanmasın da.
Hack yapmış ha. O Selim birincisi.
Çık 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 çık. Aa, birinciyim. Hadi hadi.
Ben.
Ya en uçta yaptı. Mami kazandım. Sen aldın değil mi?
Aynen. Uf, kafama örs düşüyor.
Abi ben kaçıyorum. Ha, ben parlaklığı açmadım. Kim aldı?
Ben.
Hezok. Ölmedim. Aha, kazandım. Yendim. Ne diyor sprey?
Ne diyorsun Çukurcu?
Sallıyorum, bu mu? Aha, tuttu.
Yemin et.
Şaka lan, biliyordum bu. Doğru. Abi sen birincisin, ben ikinci.
Hazır ol, ben birinciyim.
Hadi kes. Yukarıdan. Ah yok. Ha, oh.
Oo, yok artık.
Ben bu öldüm.
İkimiz de birinciyiz.
Ben öldüm. Aa, ben birinci. Bu ne? Ender.
At Ender Pearl'ü. Hop, birinciyim inşallah. Ah, ha, hayır yok.
Ne?
Uf, TNT'den kaç.
Ben kaçtım.
Ne kaçtı?
Dal dal dal, gel yanıma. Dal. Şuna dal.
Nerede? Ha, tamam. Tamam, bekle şimdi.
Bekle. Başladı. Pop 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 pop.
Gel lan.
Kim aldı?
Ben.
Kim atladı? Ben.
Ben. Yine ben, yine ben.
Abi yok.
7 levelim. <laughs> Levelim diyorum ya.
Ben attım.
Aynen sen attın ama ben 8 puan. <laughs>
Sana ben aynı takımda mıyız?
Ben mavideyim.
Ben kırmızı. Kim yendi?
Sumo.
Geldi.
Bilmem, ben hala 8'im.
O benim. Ah öldüm. Gel yanım, bana vurma. İttir onu.
Ölmedin mi sen oğlum?
Bana vurma. Bana başla.
Ha.
Abi lag. Nerede?
Oo.
Uç hadi ya uç.
Oo, adamsın.
Yendim. Ya kim vurdu bana?
Ben.
Hadi sana vurdum, sana vurdum. Kazan. <laughs>
<laughs> Ben vurdum sana.
Ya abi ya.
<laughs>
Senle ben kaldık.
Baş başa. Hayır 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 hayır. Hayır.
Ben öldüm.
Ay yemin et.
9-8. Jump in the lava diyor, okumadım.
Oha ben nasıl 8'e düştüm?
Birinciyim. Ya kim vurdu ya? Aa, vur ona.
Godfather öl ya.
Yendim.
Ya öf.
11'im. Hangi jump in the lava? Yendim.
Ben yendim mal. Sen 12 olacaksın.
Yo ben. Bak 12 oldum. TNT kaç?
Lan!
Yendim.
Yine mi?
Evet. Ne diyor?
Jungle.
Jungle hangisiydi? Buydu.
Ben yendim. <laughs>
Ama ben 12'yim.
Ben 11'im.
Sen 10'sun.
Beyler.
10'sun.
Ben hayır. Hayır ben 11'im.
Ne?
Hop.
Turuncu. O.
Hadi ölün lan.
Ölün. Ah be, bir kişi, 3 kişiyiz. Green.
Şuraya gel. <laughs>
Hangi renk, hangi renk?
Burası öyle.
Ne diyor? Sprite. Şuydu.
Şu lan.
Şuydu şu, evet.
Yes be ben kazandım.
Abi ya ama bana da puan geldi.
Beyler ben 12 levelim.
15 oldu.
Kim?
Hadi 15 hadi. Ender. Kim?
Arkamdan salak bir ses gelebilir kanki. Kusura bakmayın.
Bir şey olmaz.
Aptal kardeşim.
Hadi ya.
Köpek gibi avlıyor ya.
Adam AFK mı? Ne yapıyor?
Afak.
AFK.
OFH.
Çık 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 çık. Bana vurma bak ne olur. Mami bak. Ah ah ah.
Vallahi ben.
Ah sen kazandın işte.
Evet.
Aynı takım mı? Aha aynı takımdayız.
Gel.
Vallahi.
İşte aynı takımda olmak bunu gerektirir.
Aa, ben vurulmuşum. Gel mavili. Bana vurma mavilileri.
Sumo.
Şu maviliyi at.
Oğlum o mavili çok güçlü. Sumo. Sümük.
Ben öldüm.
Ben ölmedim.
Daha değil de yani. Gel şuna.
Sumo.
Allah mavili seni indirdi. Hadi git.
Hayır ölmedim.
At onları. Lan.
İso.
At şunu at.
Sen beni attın lan.
Ah kazandım.
<gasps>
Evet arkadaşlar bir videonun daha son.
Aa, ben kazanamadım.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.